Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Tick'le adamları bulaşacağız arkadaşlar. Ee, çok uzun bir video olmayacak maalesef. Sorun oluşuyor çünkü. Ve böyle sorunların birkaçı işte bu gibi sorunlar oluşuyor ve Piper geldi takım arkadaşı olarak. Bu arada arkadaşlar çift hesaplaşma oynuyorum. Ee, savaş topu da oynayabilirim. Şimdi orada bir Rico var. Sana salça olabilirim Rico. Sana salça olabilirim. Rico. Rico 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 Rico. Hayır ya. Ha Piper lütfen. Aa ben Tick'i öldürmüşüm. Ama Tick demişim Rico'yu. Neden? Abi Piper tutmasaydın oradan ya. Piper ne biçim Piper'sın ya? Anlamadım ki. Piper'lığını yapanın adam gördü. Ama neyse. Ee, Daryl geldi. Güzel. İnşallah iyi oynayan bir Daryl'dir. Gerisi artık Allah'a emanet yani. Arkadaşlar. Abi biz bak böyle adamlara uyuyor ya. Abi biz adamlar uyuz diğer adamlar bizi uyuz ya. Böyle bir şey mi var Allah aşkına? Allahu Ekber. O senin. Of of of. Bakın arkadaşlar ben adamları e, bulaşıyorum. Adamlar bana sinir oluyor. Geliyorlar. Sonra Daryl da çatapat ediyor onları. Gel gel. Gel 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 hele gel. Gel hele gel. Neyse gelme tamam. Tamam gelmiyor. Ben Daryl'a güvendim ama ben Daryl'a güvenmenin vaktiymiş galiba. Vakti değilmiş diyecektim. Daryl geldi ve çatapat yaptı o şeyi. Ee, adını sen söyle, Poco. Ha, o Dynamike de gitti. Bir, bir takım dün Viking ettik. Aa hesaplaşmaya kaldık. Ne ara? Bak kanka sen orada pus, ben getiriyorum adamları.
Ha şöyle. Ha şöyle kanka. Ha bulsan ne? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Kaç arkadaşlar. Hayır. Hayır. Gel buraya. Benimsin değilsin. Abi gaza geldim adamın canı, canı az olduğunu görünce ya. Abi bu oyunda gaza gelmeyeceksiniz arkadaşlar. Ya gaza gelirseniz bu durumlara düşersiniz. Dün dün dün. Ya abi sen oynamıyor musun? Şey, Daryl. Niye oynamıyorsun Daryl? Sen de güzel yargı dağıtıyorduk. <laughs> Gerçi o... Aha, Dynamike. İki atıcı iş yaparız herhalde biz ya. Ha Dynamike. Hadi Hana Moka. Mike Mik. Dur. Şimdi arkadaşlar orada bir bana salça olmaya çalışan bir Leon var. Oğlum Dynamike az yardım et ya. Hayır ya. Hayır ya. Dynamike sen kaç bari. Ben kaçamadım. Sen kaç bari. Abi Dynamike. Abi ben hayatımda sen sokarım. Abi niye <laughs> böyle kolsuz bir Dynamike görmedim işte arkadaşlar. Ne biçim kolsuz bir Dynamike artık. Gitti. Paket oldu. Yani böyle adamlar denk gelince paket oluyoruz. Bu arada aynı Dynamike yine. Abi Dynamike inşallah bu sefer iyi çıkarsın. Umarım bana beni kupa e, kaybettirmeye çalışmıyorsundur. İnşallah. Amin. Dün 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 dün. Beş yükümüz var arkadaşlar. Gayet güzel. Ee, burada bir cacık var. Şurada mister P var. Sana salça olayım. Niye almayayım ki arkadaşlar ya? Benim işim bu sonuçta. İşim gücüm yok olmadığı için bu yani kendimi iş arıyorum arkadaşlar. İşsiz gibi. Hayır ya. Ya ha şeymiş, Leon zannettim var ya bir an. Gittim bunu Leon zannettim. Ya abi yine mi bize geliyor, bana geliyor? Şu...
Aha. Yandım. Ben o Dynamike'a güveniyordum. Ne de olsa yeneceğiz ama Dynamike sayesinde şey olurum diye ama o Dynamike de gittiği için, bunlar da beni sıkıştırdığı için hapı yuttum. Abi Dynamike lütfen. Lütfen kaç. Lütfen. Abi ne Oğlum sen masallar yaptın. Ay. Abi küfür edeceğim. Dynamike. Ben senin Dynamike'lığını. Ben senin Dynamike. Yürü git zaten. Çık git. Çıktır git ya. Bu ne ya? Gıcık. Gıcık Dynamike. Aa, Rosa var, Rosa. Ya abi Rosa hiçbir cacıya yaramıyorsun ya. Ben neden böyle takımlar, böyle adamlarla denk geliyorum ya. Allah'ım çıldıracağım. A F K işte adam. Tamam, A F K'lı. Şu an arkadaşlar büyük ihtimal bot. Aynen bot. Veya adam da olabilir bu kadar kötü oynadığına göre. Yani bot daha iyi oynuyor bu adamdan. Ee, şurada Max'len B var. Onları sataşabilirim. Da sataşayım ya. Niye bekliyorum ki? Abi Rosa bir işe yara lütfen. Ben Rosa'ya baktım ki. Ben Rosa'ya bakmaktan göremedim ki. Allah'ım çıldıracağım ya. Niye böyle böyle bir takımız ya? Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım güzel videodur. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ve hepinize iyi günler diliyorum. Bye. Bye.